Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bu videoda sömürücülerden bahsetmek istiyorum. Gerçekten kendini karşı tarafa böylesine yansıtmayı becerebilen arkadaşlar da beni izliyorlar, pes doğrusu. Onları çok kızgın olduğumu söylemek istiyorum. <laughs> Çok kızıyorum onlara. Gerçekten anlam veremiyorum. Ama sorunun kendileriyle alakalı olduğunu biliyorum. Çok tuhaflar. Lütfen gerçekten sizin bu haliniz devam ettiği sürece benim enerjim düşüyor ve faydalanabilecek insanlara faydam dokunamıyor. O yüzden lütfen sayfadan çıkın gidin demek istiyorum bu videoda. Kimseye zorla videoları izlettirmiyorum. Kimseye zorla burada tutmuyoruz. Kimsenin kimseyi saçma sapan ve hadsizce eleştirmeye de hakkı yok. Gayet özgür bir mecra burası. O yüzden e, çok gereksiz insanlar, yani e, gereksiz yorumlar benim enerjimi sömürüyor arkadaşlar. Bir tarafta e, o kadar ihtiyacı olan fikir almaya, bir şeyler yapmaya, bir şeyler yapmak için bilgi edinmeye ihtiyacı olan insanlar varken bir kısım kendini eğlendirmek için saçmaladığının bile farkında olarak belki inadına inadına bazı şeyleri devam ettiren bir kesim var. Ve bunlar sömürücüler. Senin enerjini emip, sömürüp, senin enerjinden beslenip, senin işte güzel iyi niyetinden beslenip oraya kahkahalar atarak, ısrarla aynı şeyleri yazıp seni demoralize ediyorlar. Ne kadar bilinçli olsak da, ne kadar bunların kasıtlı yapıldığının farkında olsak da bir süre sonra pes, pe, yani pes diyorum ya. Sevgi tamam. Gerçekten ya sen kendini anlatamıyorsun ya da karşındaki insanlar e, seni anlamamakta ısrar ediyorlar. Sen bu işi kıvıramayacaksın. Sen insanlara iyi bir şey yapacağım derken kötü bir şey yapıyorsun galiba. O yüzden en iyisi sessiz kal ve bir kenara çekil diyorum. Ama bir taraftan da sürekli mesaj atan, arayan, soran, videoların altında fikir alan ve faydalandığını söyleyen insanlar da var.
Bana diyorlar ki Sevgi abla boş ver, engelle gitsin, kafana takma, yoluna devam et. Evet, kafama takmayayım, yoluma devam edeyim ama neden bu kadar ısrarla? Neden bahsettiğimi söyleyeyim size. Mesela küçük oğlum Salih'in bir sülük videosu var. Çektim bu videoyu ve bu video sayesinde, bu video vesilesiyle o kadar çok insan e, sülük yap, yaptı ki gerçekten eline alamayan insanlar bile sülük tedavisine yakın bakmaya başladı. Bu çocuk bir çığır açtı. Biz orada bir şeyleri gösterdik. Biz orada bir şeylerden bahsettik. İnsanların para karşılığında e, verdiği, sunduğu bilgileri bedava sunuyoruz. Bedavadan. Online kurslarda söylenen, söylenmeyen bile, saklanan, gizlenen, herkesin kendine sakladığı bazı bilgileri biz ortalıkta söylüyoruz. Bir çocuk, sekiz yaşındaki bir çocuk orada aldı eline sülüğünü, dudağına yerleştirdi. Sonra öpüp teşekkür etti. Neyini çekemedin? Aa Sevgi Hanım, çocuğunuz Afrika'dan mı geldi? Bu çocuk Afrika'dan mı geldi Sevgi Hanım? Yedirmemişsiniz, içirmemişsiniz, aç bırakmışsınız, bir de kanını sömürüyorsunuz. O videonun altında bunları görebilirsiniz. Birkaç tanesini sildim, baktım. Haddi hesabı yok videolar, şeylerin, yorumların. Böyle bir şey olamaz ya. Beni sürekli izleyen insanlar bir de Allah rızası için şu Ramazan günü bir hayır yapın da çocuğunuza bir tas çorba verin diyenmiyor. Bu nasıl bir terbiyesizliktir? Bu nasıl bir saçmalıktır? Arkadaşlar, bu insanlar ne yapmaya çalışıyor? Biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Bizim buradaki mücadelemiz ne ya? Bu ne, nedir? Ne saçmalıktır bu? Hadsizlik. Haddinizi bilin ya. Ben burada video çekiyorsam ortalık malı olmak için değil, halka mal olmak için değil. Bu bilgiler halka mal olsun diye çekiyorum. Terbiyenizi takının. Ey ahali. Onlar kendilerini biliyorlar. Sözüm meclisten içeri dışarı.
Hem meclisimin içindesin hem bana terbiyesizlik yapıyorsun. Ben kimseyi kovmam bir yerden. Sen kapı açık çıkıp gideceksin buradan. Ya meclisimde duruyorsan haddini bileceksin. Bilgi aldığın, soru sorduğun insana terbiyeni takınacaksın. Ya da çıkıp gideceksin buradan. Hadsizlik yapmayacaksın. Benim açlık videolarımı izliyor. Diyor ki yüzüm bir kere gülmedi diyor. Sen bu halinle diyor insanları soğutursun kendinden diyor. İnsanların bu işi yapmaya diyor gönlü kalmıyor. Ben orada yirmi bir gün aç üstüne hiçbir şey yiyip içmeden karaciğer temizliği yapmışım. Bitmişim, hala insanlara bir şey anlatmaya çalışıyorum. Niye yüzüm gülmesin ki benim cıvıl cıvıl videolarım da var. Sefam olsun o. Sefam olsun. Ben yapabilmişim. Her türlü vücudumu, ruhumu, irademi ele alabilmişim. Öğrenmişim, okumuşum, didinmişim, araştırmışım, soruşturmuşum. En iyisini bulmuşum, getirmişim, kullanmışım, kullandırtmışım. Sefam olsun. Faydasını gören milyon tane insan var. Benim anlattıklarımın. Ben benden bir sürü şey öğrenen insan var. Sefamız olsun bizim. Oh! Sen mi çekemedin? Çekemediysen çık git. Kapı bak açık. Benim meclisimin kapısı her zaman açık. Girmek isteyene de açık, çıkmak isteyene de açık. Beğenmiyorsan tarzımı, tavrımı, konuşma tipimi çıkar gidersin arkadaşım. Maymun gözünü açtı artık. <laughs> Yapmayacağım. Enerjimi sömürttürmeyeceğim sizlere. Hoşlanmayan çıksın gitsin. Benim insanım bana yetiyor. Misler gibi insanlarım var benim. Oturuyor videonun karşısında not defterine, ajandasına not alıyor bu insanlar. Öper başıma koyarım. Not alıyor. Kitabı elinde, videolar önünde. Mahmut abimizden, benden iyi fikirler, bilgiler veren insanlardan oturuyor, yazıyor. Hazıra konup enerji sömürmüyor. Yazık, günah ya. Bu kadar da yapmayın. Sana ne benim oğlumun kilosundan? sekiz yaşında çocuk fıldır fıldır. Enerji dolu. Gayet de güzel yemeğini yiyor. Ben onu besliyorum. Benimle birlikte de aç duruyor. Benimle birlikte de tok duruyor. Sana ne? Kilo problemin mi var galiba? Çok mu kilolusun ya da çocuğun mu obez? Neyin derdindesin onu anlayamadım.
Çocuğumu hem aç bırakmışım hem de kanını sömürüyormuşum. Lafa bak, terbiyesizliğe bak. Sana ne? Çok bitkinmişim, çok kötüymüşüm, nefsimdenmiş. İşte ödem videosu çektim ya. Ödem videosu var ya, çığır açan bir video. Anlayıp düşünebilene. Yazıklar olsun ya. Ödem tuttuğum video. Siz bir insana bir bakmak vardır, bir görmek vardır. Gerçekten yürekten güzel gözle gören, oradan ne alabilirim diye dinleyen var. Bir de böyle ha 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 hi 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 dalga geçmeler. Bir de onu yorumunu beğenenler var ya. Adam bana terbiyesizce ya da kadın, çocuğun Afrika'dan mı geldi? Allah hakkı için bir tas çorba ver şu Ramazan günü sevabına falan yazıyor. Onu da beğenenler var yorumunu. Kimler beğeniyorsa izlemeyin beni. Kimler beğeniyorsa izlemeyin. Benim tipimi beğenmez. Bilmem nemi beğenmez. Ya sen ne yaşadığımı biliyor musun benim? Ne yaşadığımı biliyor musun? Ben seni eğlendirmek için burada değilim. Ben eğlendiren bir YouTuber değilim. YouTuber değilim ben ya. Eğlenmek istiyorsan git başka kanallara git. Git. Başkalarının çöplüğüne git. Ben seni eğlendirmek için burada değilim. Saçımla, başımla, konuşmamla, şunumla, bunumla seni eğlendiremem ben. Ben YouTube'dan para kazanmıyorum. Para kazanmak için bir şey yapmıyorum. Kimse bana para vermiyor. Şu ana kadar YouTube'dan bana geldiyse geldiyse yüz lira, yüz elli lira gelmiştir. İzlenme sayıları, alınan reklamlar, hiçbirinden haberim yok. Hiçbiriyle uğraşamıyorum. Ne diyorsunuz ya? Sizin derdinizi mi çekeceğim ben? Çıkın gidin arkadaşım. Hadi beni sevenler, benden bir şeyler öğrenenler de bu videonun altına destek çıksın. Onlara destek olan var ya beğenip, nesini beğeniyorsa, sana ne çocuğun kilosundan? Ya çocuk üzüldü ya. Çocuk orada güzel bir şey yaptığını düşünüp ara ara videonun altına gelen işte Salih'e güzel, aferin Salih'e falan video şeylerini, yorumlarını okumak istiyor. Çocuk ağladı ya, psikolojisi bozuldu çocuğun o video şeyleri görünce, yorumları.
Anne diyor, no, ne diyorlar diyor, bana niye böyle söylüyorlar diyor. Benim neyim var, ben hiç de zayıf değilim, ben aç mıyım diyor, ben bana niye böyle söylediler diye. Anlam veremiyor çocuk sizin kötü niyetinize. Sizin kötü kalbinize anlam veremiyor çocuk. Ben burada açlık videoları çekiyorum arkadaşlar. Benim çocuğumun zayıflığından ya da benim zayıflığımdan kimse rahatsız olmasın. Biz aç yaşıyoruz. Sefamız olsun ya. Biz aç yaşıyoruz. Günümüzün yarıdan fazlasını aç geç- geçiriyoruz biz. Ramazan dışında da sefamız olsun bizim. Çekemeyenler düşünsün. Yeter. Yeter. Burama kadar geldi ya. Kimseye bir şey beğendiremiyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Terbiyenizi, haddinizi bileceksiniz arkadaşlar. Haddini bilmeyene haddini bildirin ya siz de. Size de hadsizlik yapanlara bildirin haddinizi. Haddini. Nefsinden ne hale gelmiş de yok kilo vermek istiyorsan şöyle yap da böyle yap da. Sanki ben kilo vermek için açlık orucu tuttum. Ben altmış kiloydum açlık oruçlarına başladığımda. Hiçbir zaman kilolu bir insan olmadım ben ki kilolular da var, canlarım var, ciğerlerim var. Öperim onları tontiş yanaklarından. Tontişlerim benim. Sarılırım onlara, öperim onları. Herkes kendine baksın. Bundan sonra böyle saçma sapan yorumlar istemiyorum videolarımın altına. Sileceğim. Sileceğim, engelleyeceğim. İstemiyorum. Benim bilgi dolu, bilgi kaynağı dolu, bilgi fışkıran videolarımı izlemeyi hak etmiyorlar onlar. Enerjimi sömüremeyeceksiniz benim. Benden faydalanmak isteyenleri e, kendimden yoksun bırakmayacağım. Bu bilgilerden yoksun bırakmayacağım. Dediğim gibi beğenmiyorsanız çıkar gidersiniz. Yazmış oraya. Bir buçuğun altında dinlenmiyor. Sevgi yavaş konuşuyor ya, çok yavaş konuşuyor ya. Birisi de kahkahalar, gülen suratlar, kahkaha atarak şey böyle artık gözlerinden yaş gelmiş kahkaha atmaktan. Ben iki buçukla dinliyorum. Dinleme. Dinleme. Sen iki buçukla dinleme.
O da bir buçukla dinlemesin. Çıkın gidin başkasından öğrenin. Dalgaya almayın. Kim nasıl dinliyorsa dinlesin. Dalga geçmeyin insanla. Ben koskoca otuz dokuz kırk yaşına gelmiş insanım. Dalga geçilmek için çıkmıyorum bu kameranın karşısına. Yeterseniz yetersiniz. Ben biraz doldum. Hadi ben de kendime beni sevenlerden destek bekliyorum. Ben de ilk defa böyle bir destek bekliyorum beni sevenlerden. Ben de iyi bir şey duymak istiyorum. Ben de iyi bir şey beğenildiğimi, sevildiğimi duymak istiyorum. Yeter artık ya. Demoralize etmeyin. İnsanların birbirine ihtiyacı var. Benim enerjime ihtiyacı olan insanlar var. Ailem var, çocuklarım var, takipçilerim var, sevenlerim var, hasta insanlar var, yardım bekleyenler var. Onlar için dimdik durmak zorundayım. Demoralize etmeyin. Selametle.